Arkadaşlar öncelikle tavuklarımızdan işleme başlıyoruz. Şöyle iki parça tavuk göğsüm var. İki parça dediğim aşağı yukarı bir kiloya yakın. Şöyle tavuk göğüslerimi alıyorum. Bunları öncelikle incelteceğim. Ondan sonra ince ince doğrayacağım. Şimdi videomu burada hızlandırayım, siz takip edin. Evet arkadaşlar, tavuklarımın doğrama işlemi bitti. Şimdi tavuklarımın soslarını hazırlayacağım. Bunlar böyle bir saat bir sosun içinde bekleyecekler. Evet değerli arkadaşlar, şimdi sosumuzu hazırlayacağız. Bunun için şöyle 2 kaşık yemek kaşığı ev yoğurdu. Ondan sonra önceden hazırlamış olduğum bir kaşık salça, 2 çay kaşığı kekik, kendi zevkime göre tuz ve 2 tatlı kaşığı toz biber. Bunu böyle karıştırıyoruz güzelce. Ondan sonracıma birazcık zeytinyağı, bu göz kararı. İstediğin kadar kat sen. Ben hafif biraz kattım. Evet değerli arkadaşlar, bir saat şimdi beklemeye alıyorum ben bunu. Evet değerli arkadaşlar, tavuklarım dinlenirken 5-6 tane patates çıkardım. 5 tane. Bunların kabuklarını soyacağım. Patatesleri de doğrayacağım. Bunları da hazırlayacağım. Arkadaşlar patatesleri doğradım. Bakın şöyle ince ince. Yıkadım güzelce de. Şimdi bunlar kararmasın diye şöyle bir kasenin içine su koydum. Bunun içine biraz tuz atacağım. Biraz bir tuzlu suda bekleteceğim. Hem üzerindeki nişastayı bıraksın, patatesler çıtır çıtır olsun diye. Hem de kararmasın. Bir süre burada bekleteceğim. Ondan sonra çıkaracağım, kurutacağım. En son yağda kızartacağız.
Güzelce kurudular. Bunlar şu anda kızartmaya hazır. Ocağa şimdi yağı koyalım. Bunları yavaştan kızartmaya başlayalım. Ve bu arada sos hazırlamıştım hatırlıyorsanız. O sosumuzun da altını yakıyorum. O da şöyle kısık ateşte. O da pişmeye başlasın. Evet değerli arkadaşlar, patateslerimiz pişti. Son kafile tavuklarımız tamam. Şimdi hep birlikte bir sunuma geçelim. Hızlı bir şekilde. Evet arkadaşlar, hemen hemen her şeyim hazır. Şu anda iş geldi sadece sunuma. Hemen şöyle bir tabağımı aldım. Önce tabağımın alt kısmını şöyle patateslerle güzelce döşüyoruz. Evet. Şöyle şu şekilde. Ondan sonra bu süzme yoğurtu ben bunu sulandırdım. İçine sarımsak ve tuz da kattım. Şöyle üzerine birazcık şöyle gezdir. Şöyle çok yoğun olmayacak şekilde. Hatta siz isterseniz biraz daha sulandırabilirsiniz bunu. Ondan sonra ikinci aşamada yapmış olduğumuz birlikte domates sosu. Onu da şöyle güzelce her yerine gelecek şekilde şöyle güzelce yayalım. Evet. Son olarak da tavuklarımızı, bolca tavuklarımızı şöyle. Bunu kendime yaptığım için biraz torpil geçtim. Evet değerli arkadaşlar, bu şekilde tabaklarımı hızlandırarak Evet değerli arkadaşlar, şimdi durum geldi.
Ben.
Hayır, sen değil Eylül. Bu sefer ben. Her zaman sen oluyor, bu sefer de ben. Emeğini ben çektim yani. Değil mi? Hadi sen olsun. Tat. Hadi bakalım.
Öyle değil, çatalla ye. Tamam mı?
Evet, önce Eylül tadacakmış.
Ya.
Özlem Hanım, siz de tadın. Görüşleriniz doğru bir şekilde. Nasıl olmuş?
Güzel.
Beğenmedi herhalde. Beğenmedim hanım. Söyle canım. Gayet lezzetli.
Güzel, lezzetli olmuş. Üst taraf.
Güzel.
Yani şimdi hepsini tek tek aldım önce ben de. O yüzden karışık almam gerekiyor.
Hayır, karışık alacağım. Evet değerli arkadaşlar.
Yapılabilir.
Evet, yapılabilir bir tarif. Bu tarifi deneyin. Yani sizi mahcup etmez.
Ne oldu anneciğim? Ama güzel olmuş.
Evet, güzel. Gerçekten güzel. Güzel bir yemek.
Evet. Bir de şey, lezzetli.
Güzel bir tarif.
Ha.
Ama yorucu.
Evet yorucu, çünkü hepsini ayrı ayrı yapıyorsun.
Aynen.
Eziyetli. Ama tek öğünde yani bir sürü çeşit yemek yapacağına, pilavı sulu yemeği olacağına bunu tek yemekte ana yemek olarak kaldırabilirsin.
Bu ana yemek zaten. Tek yemek. Evet değerli arkadaşlar. Şimdi yapacak arkadaşlar afiyet olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Abone ol, like.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Her zaman söylüyoruz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.